Elinizde bir tek bu kaldı. Ne münasebet, bunun en güzel cevabı 94'teki Milli Görüş Belediyeciliği, 89'daki Milli Görüş Belediyeciliği. 89'da, 94'te, 95'te iktidarda Refah Partisi mi vardı? Yok. ANAP, DHP, SHP vardı. Refah Partili belediyeler iktidar partisinden ayrı olmalarına rağmen destan yazdılar, tarih yazdılar, belediyeciliğin kitabını baştan yazdılar. O nedenle bu hikayelere, bu tehditlere asla kulak asmayın. Milli Görüş belediyeciliği, ahlaklı belediyecilik tekeden süt çıkarır. İman varsa imkan da vardır Allah'ın izniyle, göreceksiniz. İlçesindeki belediye başkanımız diyor ki iktidar Refah Partili belediye başarılı olmasın diye bize kaynak aktarmadı, bizim önümüzü kesti. Kendirli'de küçük bir belediye, imkanlarımız yok, çalışanların maaşını ödeyemiyordu. En son ne yapmış biliyor musunuz? Şu anda Samsun'da hayatta, emekli kendisi. Ankara'da geldi, bana bunu bizzat kendisi anlattı. En son dedi uykularım kaçtı, dayanamadım, gittim İskenderun tarafında babadan dededen kalma mandalina bahçelerimiz var. Bu mandalina bahçelerini sattım. Oradan aldığım parayla geldim, Kendirli Belediyesi'nin çalışanlarının maaşını kendi cebimden ödedim dedi. İşte inanç tekeden süt çıkarır sözünün, iman varsa imkan da vardır sözünün en güzel bir örneği. Ve aynı zamanda ahlaklı belediyeciliğin ne olduğunu anlatması bakımından çok önemli bir örnek. Bırak belediyeden kendi cebine para aktarmayı, kendi cebinden belediyeye para aktaran belediye başkanlarını gördü bu ülke. Milli görüş ruhuyla. İnşallah şimdi 1 Nisan'dan itibaren Bursa'da da bütün Türkiye'de de 94 ruhunu yeniden canlandıracağız. Milli görüş belediyeciliğini hakim kılacağız. Ahlaklı belediyecilik dönemini başlatacağız inşallah.
Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek.
Cenab-ı Allah bu gayretli çalışmalarımızı yeniden Refah Partimizin en büyük zaferlerine vesile kılsın. Ahlaklı belediyecilik döneminin başlamasına, milletimizin ve bütün ezilenlerin kurtuluşuna bu çalışmalarımızı vesile kılsın.